Bırak beni. Hiçbir yere gidemezsin. Kuzey'i götüremezsin.
Sen beni sevmiyorsun. O daha küçük, onun bana ihtiyacı var. Bırak.
Özcan Deniz'in Senkron adlı internet dizisinde de başrolü paylaştığı eski eşi Feyza Aktan'la arasındaki hukuk savaşı sürüyor. Deniz, Aktan'ın 3 yaşındaki oğlu Kuzey'e bakacak durumda olmadığını belirterek geçen yıl velayet davası açmış, bu durum iki tarafın arasındaki gerilimi iyice tırmandırmıştı.
Artık seninle aynı çatı altında yaşamak istemiyorum.
Özcan Deniz'in kendisini defalarca darp ettiğini öne süren Feyza Aktan, uzun süren sessizliğini Anneler Günü için bozdu ve Hürriyet gazetesinden Suat Filiz'e konuştu. Özcan Deniz, geçen günlerde oğlundan haber alamadığını belirterek savcılığa koşmuştu. Aktan ise bu iddiayı yalanladı.
Ne için buradaydınız acaba? Bugün duruşma yok diye biliyoruz. Başvuru sebebiniz neydi? Savcılığa geldiniz galiba. Bir bilgi alabilir miyiz?
Bir süredir oğlumdan haber alamıyorum.
Evet Özcan Bey, bilgi alamıyorum dediğiniz oğlumdan. Ulaşamıyor musunuz? Oğlunuz neden ulaşamıyorum?
Hiçbir şekilde kontak alamadım.
Beyan ettiği 10 günün 8 gün öncesi Kuzey zaten yatılı bir şekilde babasında kaldı. 3 gün öncesine dair de görüntülü arama kayıtları var elimde.
Özcan Deniz'in velayet davası ile ilgili gizlilik kararı olduğu halde Feyza Aktan'ın basına konuştuğunu belirterek yaptığı röportajı mahkemeye sunacağı öğrenildi.
Ayrıldığımız günden bugüne kadar hiçbir zaman onların ilişkisine asla olumsuz anlamda, negatif anlamda hiçbir zaman bir müdahalem olmadı. O kadar beraber hatta zaman geçirmelerine ortam hazırladım ki velayet davasını açtığımda Özcan bunu bana bir silah olarak döndürecek kadar hatta müsaadelerim oldu. Velayet davasında eklediği maddelerden bir tanesi, hatta ilki şöyle bir beyanı var. Oğlum zaten hep fiilen benim yanımda. Annesi gece hayatına çok düşkün olduğu için Kuzey'i hep bana gönderiyor, ilgilenmek istemediği için diye bir maddesi var. Ben bunu gördüğümde gerçekten beyninden vurulmuşa döner ya insan.
Beyninden kaynar sular dökülmüş ifadesi.
Evet, yani yaptığın iyi niyetin sana çocuğunun senden alınması için bir silah olarak döndürülmesi inanılmaz, inanılmaz can acıtıcı bir şeydi. Dolayısıyla şöyle bir karar aldım. Ben gösterdiğim iyi niyeti bana bir silah olarak doğrultuyorsan eğer, o zaman yasaların hak verdiği izinler kadar, evet, hem oğlumu hem kendimi koruma altına almak için.
Süre içerisinde.
Ne kadar böyle bir karar versem de bu tamamen benim açımdı. İşin bir tarafında Kuzey'in de babasına ihtiyacı var.
Tabii ki.
Dolayısıyla burada şöyle bir denge sağlamaya çalıştım. Çocuğun duygularına yönelik, yani oğlum babasını görmek istediğinde, onu özlediğini bana hissettirdiğinde ya da söylediğinde her zaman yine göndermeye devam ettim.
Bakıcıyla kavga görüntüleri ortaya çıktı.
Sen benim çocuğuma şiddet... Hala duruyor musun? Niye durmadın beni? Sen hala burada duruyor musun bir de?
Feyza Aktan'ın Özcan Deniz'in Senkron dizisinde de rol verdiği oğlunun Özbek asıllı bakıcısı Gülnaz'ı darp ettiği iddiası gündeme gelmiş, Aktan iddiayı yalanlamıştı. Olay anına ait olduğu öne sürülen görüntüler ortaya çıktı.
Sen burada kalmaya devam et, ben sana neler yapıyorum. Polis çağırın, ver çocuğu. Sen benim çocuğuma şiddet... Hala duruyor musun? Niye durmasın beni? Sen hala burada duruyor musun bir de? Sen hala burada mısın? Benim çocuğuma zarar verir. Sana onun hesabını soracağım.
Daha sonra polisi arayan Aktan'ı Özcan Deniz'in abisi Ercan Deniz evden uzaklaştırmaya çalıştı. Kavga sonrası Özcan Deniz'in evine güvenlik güçlerini çağıran Aktansa sosyal medyadan yaptığı yazılı açıklamada "Hayatımda kimseye şiddet uygulamadım, uygulamam da. Hakkımda şiddet uyguladığımı iddia eden bayanın aldığı ne bir darp raporu, ne bir şikayet ne de açmış olduğu bir dava vardır. Tarafımdan bu denli şiddet görmüş bir kişi hakkını neden adli makamlarda değil de medyada arar? Hayatın olağan akışında yaşadığınız durumlarda artık dayanamayıp sesinizi yükselttiğiniz anlar vardır. Bu süreçte benim de tek hatam bütün bu yaşanan olayların karşısında sesimi yükseltmiş olmam olsun." Özcan Deniz geçen günlerde adliyede eski eşi hakkında suç duyurusunda bulunmuş ve güvenlik kamerasından gördüğü bazı görüntüler üzerine endişelendiğini açıklamıştı. Aktan'la oğlu Kuzey'in 27 Mart'ta güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri şaşırttı. Aktan'ın kapıya çıkardığı oğlundan sürekli baba diyerek bağırmasını istemesinin nedeni merak konusu oldu.
Güvenlik kamerası görüntülerinden bazı görüntüler gördüm, tedirgin oldum.
Ne gibi görüntüler Özcan Bey?
Ben de kalsın, onları savcılığa zaten söyleyeceğim.
Anneciğim. Anneciğim. Yüksek sesle. Anneciğim. Anneciğim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ya oradan düşersin. Babam nerede? Babam nerede?
Feyza Aktan güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler hakkındaysa şu açıklamayı yaptı. Oğlumla babasını beklerken onu kapıda oyalamak için beklediğim bir an. Görüntü uzun ve sonunda babasının gelip oğlunu aldığı bir kayıt. Yaşam alanımın dört bir yanına yerleştirdiği kameralardan bulabildiği kötü anne gibi trajik bir durum yaratmasına ben alışığım. Yine görüş günü dışında göndermemin bedelini ağır ödediğim bir an.
Çocuğu ver.
Sedat lütfen.
Çocuğu ver.
Boşandıktan sonra yeni bir eve taşınan Özcan Deniz geçen pazar magazin attı kamerasına takıldı.
Nasılsınız efendim? Pazar gezmesine çıktınız sanırım.
Ünlü sanatçının ne eski eşinin darp iddiası ne de başka bir konu hakkında ağzını bıçak açmaması dikkat çekti.
Çok kısa konuşalım mı? Nasılsınız? Efendim Feyza Hanım'la da haberler çıktı. Şiddete maruz kaldığına dair. Abinizle birlikte şiddete maruz kaldığına dair. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Çok kısa konuşsaydık, bir şeyler söyleseydiniz davayla ilgili. Yeni evinizde hayırlı olsun bu arada. Özcan Bey.
Görmezsiniz tabii benim gördüklerimi.
Öte yandan Özcan Deniz'le ilgili son günlerde şarkıcı Yeliz'in yaptığı açıklamalarda basında geniş yer buldu. Yeliz, Armağan Çağlayan'ın Dur Bi Dinle isimli YouTube programında Özcan Deniz'le geçmişte büyük bir aşk yaşadıklarını ve 12 gün evden çıkmadıklarını söyledi.
Ben işe gidiyordum. Sonra gece dönüyordum. O bekliyordu beni. Sonra tabii ayrıldık yani. Çünkü o yeni çıkıyordu piyasa. Yani şimdiki gibi rahat değildi o zaman. Hani işte rahmetli Hilmi Topaloğlu, işte sen daha yolun başındasın.
Ne yapıyorsun?
Kendinden hani 10 yaş büyük bir kadınla niçin berabersin falan filan. Ondan sonra hani öyle şeyler batıyordu ya o zaman. Onun için ayrıldık.
Özcan Deniz'in ise yakınlarına ben bu 12 günü hiç hatırlamıyorum dediği konuşuluyor.